Teziş Pratik Bilgiler kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere önümde olgunlaşmış bir halde şu an tam kıvamı, tam zamanı kudret narı var. Boş bir kavanozum var, cam kavanoz ve zeytinyağım var. Kudret narı zeytinyağlı karışımını, macununu nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Geçen sene de bunun tarifini vermiştim. Ee, onu biz etrafımızdaki hastalarla paylaşarak kullandık. Bu sene tekrar yapacağım ve sizlerle yine paylaşmak istiyorum. Kudret narı e, yapım aşamasında kesinlikle bıçak ve metal eşya değdirilmemesi gerekiyor. Elinizle parçalayın arkadaşlar. E, bunu kesinlikle dikkat edin. Bu önemli bir püf noktası. Çekirdeklerini içinden çıkartacağım. Çekirdeklerinde e, bazı kaynaklar zehirli olduğunu söylüyor. O yüzden çekirdeklerini çıkartmanızda fayda var. Ben bir tahta kaşık alayım. Evet, şöyle bir tahta kaşık yardımıyla çekirdeklerini içinden alalım. Kudret narı çok çok faydalı bir bitki. Birçok hastalığın tedavisinde kullanılabiliyor alternatif tıp olarak. Ve e, yanık tedavilerinde, gribal enfeksiyonlarda da kullanabiliyorsunuz. Varis ve romatizmal ağrıların tedavilerinde de kullanılıyor arkadaşlar. Ballı karışım da yapabiliyorsunuz. Zeytinyağlı karışım da yapabiliyorsunuz. Ben zeytinyağlı karışımını tercih ediyorum. Zeytinyağlı karışımı yapacağız. Gördüğünüz gibi şunun içindeki çekirdeklerini sıyırdım. Temiz cam bir kavanoz. Şöyle elinizle küçük küçük parçalar halinde bunu kavanozunuza atın. Şu sap kısmını alalım. Zaten olgunlaşmış bir vaziyette. Böyle gördüğünüz üzere. Şunu da, evet. Yine bunun da çekirdeklerini alalım aynı şekilde. Çekirdeklerini bir karton ya da bir gazetenin üzerine yayarak balkonunuzda kurutun ve bir dahaki seneye saksınıza dikin. Saksıda da yetiştirebilirsiniz bunu. İlle bahçeniz olması şart değil. Evet. Şöyle. Tahta bir havanız ya da tahta bir kaşığınız varsa onunla şöyle kavanozun içinde biraz daha ezilmesini sağlayabilirsiniz. Biraz daha iyi olur. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde temizleyip aktaralım. Ben bu arada size faydalarından bahsedeyim. Kan şekerinin seviyesini korumaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Kutu, kötü kolesterol seviyesini düşürüyor. Kilo vermeye destek oluyor. Ee, doğal bir enerji kaynağı aynı zamanda. Astım, öksürük, soğuk algınlığı, gibi solunum yolu problemlerine iyi geliyor. Kan toksinlerini, kandaki toksinleri arındırıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Alkolün verdiği karaciğer hasarını önlüyor. Bakın bunda çok güzel bir çekirdek oluşumu var. Bu çekirdekleri kurutacağım ben. Seneye tohum olarak saklayacağım. Şöyle. Yanık tedavisinde iyileştirici etkisi var. Antibiyotik etkisi var ve tümörlerin büyümesini engelliyor arkadaşlar. Bunu yapın. Hiçbir şekilde zararını görmezsiniz eminim. Yani yapın, evinizde bir ilaç olarak dursun bir kavanozu. Hiçbir şekilde size zarar vermez bir kavanozun bir köşede hazır bir şekilde durması. Bunu yaptıktan sonra en az bir iki ay bekleme süresi var. Tam kıvamını alması için. iki aylık bekleme süresinin ardından tüketilmeye hazır hale geliyor. Dediğim gibi elinizdeki yanık yaralarına sürebilirsiniz. Elinizdeki ya da vücudunuzdaki çeşitli yanık yaralarına sürebilirsiniz. Bir macunsu kıvam oluşturacak zaten. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Allah herkesin evinden uzak etsin ama maalesef kanser artık hemen hemen bütün evlerde. Kanser tedavisi gören hastalarla paylaşabilirsiniz. Ailenizde varsa onlara tüketmelerini sağlayabilirsiniz. Her gün birer yemek kaşığı olarak. Şöyle biraz daha ezelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar havanımla da şöyle tahta bir tokmakla da ezdim ve üzerine zeytinyağı çekeceğiz. Hemen ellerimi yıkayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi kavanozumuzun içinde böyle kudret narımızı elimizle parçaladık ve koyduk. Kesinlikle metal bıçak, kaşık değdirmedik. Tahta kaşık yardımıyla ve tahta tokmak yardımıyla ezilmesini sağladık. Üzerine de dediğim gibi alabildiği kadar şöyle kavanozunuzu zaten küçük ebatta seçin. Şöyle en az bir su bardağı olacak şekilde bir zeytinyağı ilavesi yapıyoruz. Ve bunu iki ay beklemeye bırakacağız. iki ay boyunca kesinlikle açmayacağız. Bu tamamen macunlaşarak kıvam alacak, birbiriyle etkileşecek, birbirini tamamlayacak. Şöyle dibine az önce ezince biraz dibine yapıştı. Ben şöyle bir karışmasını sağlayayım. Gene tahta kaşık. Ve bunu bir daha hiçbir şekilde tamamen kullanana kadar açmayacağım. Bunu kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kudret narı zeytinyağlı karışımım hazır. Dediğim gibi kan şekerinden, kötü kolesterolden, kilo vermeden, astım öksürükten, kanı toksinleri arındırmadan, bağışıklık sisteminden, alkolün verdiği zararlardan, yanık tedavisi, antibiyotik etkisi var, kanı temizliyor, egzama, çıban, sedef gibi cilt hastalıklarına iyi geliyor.
Kalp krizi ve inme riskini büyük önemli ölçüde azaltıyor. Dediğim gibi yapın ve evinizde mutlaka bulundurun. Şu kavanozun evinizin herhangi bir köşesinde olmasının size hiçbir zararı olmaz. Aksine çok çok faydasını görürsünüz ve etrafınızdaki hasta insanlarla da paylaşarak onların tedavilerine bir nebze de olsun faydalı olabilirsiniz. Ben de bunu küçük bir kız için hazırladım. İnşallah ona da faydasını görürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.